Hoş geldiniz.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Sayın Valim hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz.
Üç oğlan var.
Elini öper
Evet, en büyükleri.
Evet abi.
İsim ne sen? Yusuf Mehmet. Sen? Ben bugün sizi ziyaret etmeye geldim.
Sağ ol, ayağına sağlık. Hepinizin Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Allah razı olsun.
Allah sizin gibi insanları başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun.
Aylık yardım yaptığımız bir ailemiz.
Evet, Allah razı olsun.
Set yardımı da alıyordu. Süresi bittiği için kesilmişti. Onu da görüştük, bağlattık tekrardan.
Yine tekrar uzattık Sayın Valim.
Hepsini tamam.
Bu Mehmet'in.
Mehmet bu da senin.
Teşekkür ederim. Bu da Yusufcan'ın.
Yusufcan bu senin. Bu senin. Sakla.
Allah razı olsun.
Her hafta bir ailemizi ziyarete gidiyorum.
Allah razı olsun.
Yardımcı olabileceğimiz ailelere özellikle gitmek istiyorum.
Allah razı olsun.
Her zaman yanınızdayız. Yine görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Ben çok memnun oldum.
Allah razı olsun.
Hadi hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah.